Kök içerisinde eksi 1 demek i demektir. Yani imajiner sanal kısımdır bu. Peki ben bunu nasıl yazarım? Bu ifadeyi kök 4 çarpı kök eksi 1 şeklinde yazarım. Kök 4 demek 2 demektir. Burası i'ye eşittir. Yani 2 çarpı i cevabımız olmuş olacak. Şimdi bunun deltası sıfırdan küçüktür. Yani reel kökü yoktur. Hemen bakalım. X karenin katsayısı a'yı verecekti. A'mız 1'dir. X'in katsayısı b'yi verecekti. 1'dir. C de zaten bizim sabit sayımızda, o da 1'dir. B kare demek 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı 1'den deltamız neye eşittir? Bakın deltamız eksi 3'e eşittir. Kök bulma formülü neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2a. Diğer kökümüz eksi b eksi kök delta bölü 2a'dır. B'miz 1 olduğundan eksi 1 artı kök eksi 3 bölü 2 olmuş olacak. Diğer kökümüz ise aynı şekilde eksi 1 eksi kök eksi 3 bölü 2 olmuş olacak. Şimdi kök eksi 3 demek ne demektir? Eksi 1 çarpı kök 3'tür. Kök içinde eksi 1 demek i demektir. Yani eksi 1 artı kök 3 çarpı i olacak bölü 2. Buradaki ifade şıklarda var mı? Bakalım. Şıklarda varsa işaretleyeceğiz. Şu an şıklarda göremedik. Bakalım şuraya bakalım. Burası nedir? Eksi 1 eksi kök 3 çarpı i'dir. Bu da bölü 2'dir. Eksi 1 eksi kök 3 i demek D şıkkında vardır. Doğru cevap D şıkkı. Şimdi deltamız nedir? Deltamız b kare eksi 4ac'dir. B'miz x'in katsayısı olduğundan 4'tür. 4'ün karesi 16. 4 çarpı a'mız 1. C'miz de 6 olduğundan dolayı burası eksi 8 olacak. Kök bulma formülü eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'dır. Yerine yazarsak b'miz 4'tü. Eksi 4 oldu. Artı eksi kök içerisinde eksi 8 bölü 2. Şimdi 4'leri sadeleştirelim. Eksi 4 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde eksi 2 olacak. Artı eksi. Burası ne demektir? 2 kök 2 i demektir. 2'ler gitti. Kök 2 i olmuş olacak. Yani eksi 2 artı kök 2 i aynı zamanda eksi 2 eksi kök 2 i olmuş olacak. Bir kere birinci durumda yanlış olacak. Denkleminin gerçel kökler toplamı. Bakın gerçel kökler toplamı nedir? Eksi 4'tür ama 4 demiş, yanlıştır. Denkleminin kökler çarpımı 6'dır. Evet, bunların kökler çarpımı 6'dır. Yalnız 3 cevabım olmuş olacak.
Şimdi kök içerisinde eksi 1 demek i demektir. O zaman bu kök içerisinde eksi 8 demek ne demek? Kök içerisinde eksi 1 çarpı kök 8 demektir. Kök 8 demek 2 kök 2 demektir. Buradaki kök içerisinde eksi 1 demek ne demek? İ demektir. Aynı mantıkla şuraya bakalım. Şimdi kök içerisinde eksi 1 ifadesi çarpı kök içerisinde 18'dir. Şimdi burası 9 çarpı 2'den 3 kök 2 olmuş olacak. Burası ise bize i'yi verecek. Şimdi bunların çarpımını soruyor bize. 2 kök 2 ile 3 kök 2'yi çarptığımızda ne olur? 12 olur. İ karede eksi 1 olduğundan cevabımız eksi 12 olmuş olacak. Kök içerisinde eksi 2 demek, bakın kök içerisinde eksi 1 demek i demektir. O zaman bunu şöyle yazabiliriz. Kök içerisinde eksi 1 çarpı kök 2. Aynı şekilde kök içerisinde eksi 1 çarpı kök 8. Bunlar ne olur? İ olur. O zaman burası kök 2 çarpı i olmuş olacak. Aynı şekilde burası da kök 8 çarpı i olmuş olacak. Bunları çarptığımızda kök 16 olacak. İ kare demek eksi 1 demektir. Eksi kök 16 oldu. Kök 16 demek 4 demektir. Yani eksi 4 cevabına ulaşmış olacağız. Şimdi normalde i üzeri 1 nedir? İ'dir. İ'nin karesi eksi 1'dir. İ üzeri 3 eksi i'dir. İ üzeri 4 nedir? 1'dir. Her 4'te 1 başa sardığı için her zaman 4'e böleriz. Kalan ifadesi bizim için önemlidir. Yani 27'yi 4'e böldüğümüzde bakın ne olur? Kaç defa vardır? 6 defa vardır. Bakın kalan ne olur? 3. Yani aslında bize i üzeri 27 yerine i üzeri 3'ü sormuş oldu. Bu da nedir? Eksi i'dir. Doğrudur. 38'i 4'e böldüğümüzde bakın burası ne olur? 8 defa vardır. Hatta düzeltiyorum 9 defa vardır. 36 kalan 2'dir. Yani bize aslında neyi soruyor? İ kareyi soruyor. İ kare demek eksi 1 demektir. Burası yanlıştır. Şimdi 49'u 4'e böldüğümüzde bakın burası 12 olacak. Kalan ifadesi 1 olmuş olacak. Yani bize i üzeri 1'i soruyor. Yani burası i'dir, doğrudur. Doğru cevap 1 ve 3 olan C şıkkı olacak. Denkleminin karmaşık sayılarda çözüm kümesi aşağıdakilere hangisidir demiş. Şimdi x kare eşittir eksi 4. Yani her iki tarafın karekökünü alırsam x ne olur? Kök içerisinde eksi 4 olmuş olacak. Bu ifade nedir? Bakın bu ifade kök eksi 1 çarpı kök 4 demektir. Burası i demektir. Bakın burası ise 2 demektir. Karesi olduğundan dolayı bir 2i olacak. Bir de eksi 2i olmuş olacak. Yani doğru olan cevabımız C şıkkı.
Şimdi i'nin kuvvetleri her 4'te bir tekrar ettiği için bakın şu 4'leri silebiliriz. Bu 4'leri silebiliriz. Bu 4'leri silebiliriz. Yani i üzeri 1 demek i demektir. İ üzeri 2 demek eksi 1 demektir. İ üzeri 3 demek eksi i demektir. Bakın bu i'ler gitti. Cevabım eksi 1 yani A şıkkı olmuş olacak. İmajiner Z1 demek i'li kısım demektir. Z1'de i'li kısmın katsayısı 4'tür yazıyorum. Şimdi Z2'deki reel sayı eksi 2'dir. Onu da buraya yazacağım. Çarpı eksi 2 çarptığımızda cevabımız A şıkkı olacak. İ'nin kuvvetleri her 4'te bir tekrar yaptığı için yani i üzeri 1 nedir? İ'dir. İ'nin karesi eksi 1. İ üzeri 3 eksi i. İ üzeri 4 bakın 1 olmuş olacak. Şimdi her 4'te 1 başa sardığı için mutlaka biz ne yapmamız lazım? 30'u bir kere 4'e bölmemiz lazım. 4'e böldüğümüzde 30'a kadar bakın kaç tane dörtlü grup var? 7 tane dörtlü grup var. Kalan nedir peki? 2'dir. Bakın 7 tane dörtlü grup birlendi. O zaman kalan şu 2 tane grup kalmış oldu. O yüzden i üzeri 29 ile i üzeri 30'u bulmuş olacağız. İ üzeri 30'u nasıl bulacağız? 30'u ne yapıyorum? 4'e bölüyorum. Şimdi kaç defa var? 7 defa var. Kalan nedir? 2'dir. Yani i kareyi soruyor aslında bize. İ kare demek ne demek? Eksi 1 demek. 29'a baktığımızda 29'u 4'e böldüğümüzde bakın buradan ne olmuş olacak? 7 defa var. Kalan buradan 1 olmuş olacak. Yani bizden ne istiyor? İ üzeri 1'i istiyor. Yani i'yi istiyor. O zaman eksi 1 ile i'yi topladığımızda cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Şimdi bunları toplayacağız veya çıkaracağız. 2 eksi i'yi yazıyorum. Bakın parantezleri kaldırmış olacağız. 2i, eksiyi dağıtıyorum. Eksi 1, eksi 3i. Şimdi reel sayılar kendi arasında toplayacağım. Yani nedir? 4'tür. İmajiner olan kısımları kendi arasında toplayacağım. Bu da nedir? Eksi 2i'dir. Cevabımız buradan 4 eksi 2i olan A şıkkı olmuş olacak. Şimdi bir kökümüz eğer eksi 3 artı 2 ise diğer kökümüz mutlaka bunun eşleniği olmak zorunda. Yani eksi 3 eksi 2 olmak zorunda. Zaten biz kök formülünü yazarken eksi b artı eksi diyoruz. O yüzden mutlaka köklerinden biri eğer karmaşık bir sayıysa diğer kök mutlaka bunun eşleniği olmak zorunda. Peki Birinci kökümüz eksi 3 artı 2i. Diğer kökümüz eksi 3 eksi 2i. Kökler toplamı ne olur buradan? Eksi 6 olur. Peki bunun kökler toplamı eksi b bölü a'dan bakın eksi b oldu. Demek ki b'miz buradan 6 gelmiş oldu. Peki kökler çarpımına bakarsak şimdi bunların çarpımı nedir? Şöyle çarpabiliriz. Eksi 3 ile eksi 3'ü çarptığımızda 9. Eksi 3 ile eksi 2i'yi çarptığımızda artı 6i olacak. 2i ile eksi 3'ü çarptığımda eksi 6i olacak. 2i ile eksi 2i'yi çarptığımda 2 çarpı eksi 2 eksi 4. İ karelerin çarpımı eksi 1 olduğundan artı 4 olmuş olacak. Yani şurası kökler çarpımı 13 olmuş oldu. Peki formülize olan köklerimizin çarpımı c bölü a'dan c'dir. Demek ki c'miz bize neyi verecek? 13 verecek. Bakalım burada yerine yazalım. X kare, c'miz 13'tü. 13x, b'miz 6 idi. 2 çarpı 6 12. Eşittir 0. Buradan x'e x, buradan ne diyeceğim? 12'ye 1 diyeceğim. Bakın toplamları ortaya verdiği için sıfırlıyorum. X'imiz buradan eksi 12, x'imiz buradan eksi 1 olmuş olacak. Çözüm kümesi ne olacak buradan? Eksi 1'e eksi 12 olan A şıkkı olmuş olacak.